altmıştan fazla sivil toplum kuruluşunun birleşerek oluşturduğu Kudüs Platformu, Antalya'nın en önemli iki simgesine pankart ve bayrak astı. Pankartta ölen Filistinli çocukların ismi yazarken, çocuklar uyurken susulur, ölürken değil yazısı hem Türkçe olarak hem de İngilizce olarak yer aldı. Antalya'nın önemli simgelerinden Saat Kulesi ve Yivli Minare'ye İsrail'in Filistin'e yaptığı saldırıları kınamak amacı ile pankart ve bayrak asıldı. Açılan pankartta hem Türkçe hem de İngilizce açıklamalara yer verildi. Pankart üzerinde İsrail tarafından öldürülen çocukların ismi yazıldı. Yivli Minare'ye ise önce Türk bayrağı, akabinde de Filistin bayrağı açıldı. Konu ile ilgili konuşan Kudüs Platformu Antalya Sözcüsü Mehmet Yıldırım, Filistin meselesinin Arapların değil tüm dünya Müslümanlarının meselesi olduğunun altını çizerek Filistin işgalden kurtuluncaya denk mücadelelerini sürdüreceklerini duyurdu. Öte yandan Hukuki Araştırmalar Derneği HUDER'in İsrail'in Filistin'e yaptığı saldırılar ile ilgili Birleşmiş Milletler ve Lahey'e suç duyurusunda bulunulduğu öğrenildi. Sivil Düşünce Derneği Başkanı Hidayet Gültekin, bir kez daha yeniden mazlumların sesi olmak için sahada ve eylemdeyiz, dedi.
Sivil Düşünce Derneği olarak bir kez daha yeniden mazlumların sesi olmak için sahada ve eylemdeyiz. İşgal devleti olan İsrail, ordusu olmayan bir devletle savaştadır. İşgalci devlet İsrail, savaş suçu işlemektedir. Bu konuda bünyemizde bulunan platform altındaki derneklerden HUDER Antalya Şubesi Lahey'e Birleşmiş Milletler'e suç duyurusunda bulunmuştur. Bugün biz burada katledilen sivil Filistinlileri anmak ve onların dünyada sesi olmak adına bir eylem ortaya koyduk. Antalya'nın iki simgesi var: Saat Kulesi ve Yivli Minare. Bunların ikisine de pankart astık. Bu pankartların bir tanesinde katledilen çocukların isimleri yazarken diğerinde de Türk bayrağımız ve Filistin bayrağımız bulunmaktadır. altmış S T K ile birlikte Kudüs platformunu oluşturduk.
Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın tüm dünya Müslümanlarının meselesi olduğunu belirten Kudüs Platformu Antalya Sözcüsü Mehmet Yıldırım, altmıştan fazla sivil toplum kuruluşu bir araya gelerek Kudüs Platformu'nu oluşturdu. Bu platformun tek bir amacı var. Kudüs, Mescid-i Aksa özgürlüğüne kavuşuncaya denk Antalya'da yasal her türlü yürüyüşler, konvoylar, basın açıklaması yapmak için buradayız, dedi.
altmıştan fazla S T K'nın bir araya gelerek oluşturmuş olduğu bu platformun tek bir amacı var. Kudüs, Mescid-i Aksa özgürlüğüne kavuşuncaya dek Antalya'da yasal her türlü e, yürüyüşler, konvoylar, basın açıklaması yapmak için buradayız. Bizler e, katil İsrail Devleti'nin yapmış olduğu her türlü saldırıların karşısında Filistinlerin yanında olduğumuzu, Aksa'nın yanında olduğumuzu haykırmak için bu platformu kurduk. Şunu bütün dünyaya seslenmek istiyoruz. Kudüs ve Mescid-i Aksa Arapların meselesi değildir. Kudüs ve Mescid-i Aksa Filistinlerin meselesi de değildir.
Kudüs ve Mescid-i Aksa ben Müslümanım diyen bütün dünya Müslümanlara aittir. Biz de Müslümanların, Müslümanlardan bir fert olarak burada bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana işgal altındaki bu topraklardan tamamen temizleninceye kadar, Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgürleşinceye kadar kardeşlerimizin yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Amacımız, hedefimiz budur.